Evet sevgili dostlarımız, Alma Klinik Tebriz'de saç ekiminde en güzel teknolojiyi kullanarak sizlere hizmet sunan çok değerli, çok kıymetli doktorumuz Rıza Sınai hocamın bu güzel kliniğini sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Evet, Alma Klinik Tebriz'de güzellik salonunun merkezi olup böylesine güzel bir yeri sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, yine gördüğünüz gibi burada kirpiklerinizi, saçlarınızı ve de ekim yapan doktorumuz Rıza Senayi Bey sizlere en güzel hizmetleri sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız. Evet, çok kıymetli değerli dostumuz da yine bizim yanımızda değerli dostlarımız. Şimdi kendisiyle aynı zamanda bir tanışalım. Bir tanışalım kendisiyle. Evet. Değerli hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz?
Nasılsınız? Teşekkür ederim.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum değerli hocam. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Biz bizi sizlere aynı zamanda Rahim Bey tavsiye etti. Onun tavsiyesiyle sizlere geldik ve sizlerle inşallah bir tanışalım. Bu güzel kliniği en güzel bir şekilde e, çekelim ve tanıtalım değerli, değerli hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi ne yapıyoruz?
Ee, ne yapıyoruz?
Kliniği beraber tanıtalım.
Ee,
Evet sevgili dostlarımız, İran'dayız, Tebriz'deyiz. Tebriz'de Alma Klinik'teyiz. Çok kıymetli, çok değerli sevgili dostumuz Rıza Semai Bey'le beraberiz. Ee, ben de buraya aynı zamanda saçlarımı güçlendirmek için, aynı zamanda güçlendirdikten sonra da saçlarımı da ayrıyeten de e, ekim yapacak değerli hocam, kıymetli hocam. Değerli dostlar, burası nerede? Burası adres Veli Esil Tevanir Şomali'de değerli dostlarımız. E, telefon numarası veriyorum. Alma Kliniğin çift sıfır doksan sekiz dört yüz on üç otuz bir doksan sekizden buraya ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten de sevgili dostlarımız, kıymetli doktorumuz Rıza Semai'nin de aynı zamanda cep telefonu sizlere veriyorum. Gerçekten çok değerli, çok kıymetli hocamız bize inanılmaz derecede ilgi, alaka ve muhabbetiyle ve de ilgisiyle ve de tedavisiyle gerçekten çok mutlu oldum. Ben hocamın da telefon numarasını veriyorum. Çift sıfır doksan sekiz dokuz yüz on dört yedi yüz otuz elli üç elli yediden değerli hocama ulaşabilirsiniz. Şimdi hocamı bir tanıyalım. Değerli hocam merhaba.
merhaba.
Nasılsınız hocam? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz Nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Bugün yeni tanıştık sizlerle. Gerçekten cana yakınlığınız, böyle ilginiz, alakanız ve Türkiye'den gel-, e, gelmem münasebetiyle de bizlere can yürek oldunuz. Öncelikle sizlere kalbi teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun değerli hocam. E, bu klinikte neler var? Bize bahsedebilir misiniz?
Ee, bu klinikte e, saç ekimi yapılıyor. E, laser var.
Saç ekimi, lazer,
Laser, e, tamam e, post e, ne söylüyorsunuz? E, tere e, güzellik için e,
Gözəllik üçün. Gözəllik üçün.
güzellik salonu var bayanlar için.
salon var. Bayanlar için e, iki var.
Evet. Evet. Daha ne olsun ki değerli dostlarımız. Benim inşallah saçlarımı şu anda güçlendiriyorlar. Allah izin verirse dört beş ay sonra ekim başlayacak. Tabii saçlarımın aynı zamanda güçlenmesini istedi değerli hocam e, Rıza Semai Bey. Ben de kendisini gerçekten bu noktada takdir ettim. Yani oldu bittiye getirmedi. Bizlere daha iyi tedavi alabilmek için gayret ve çabasını gösterdi. Samimiyetini gösterdi. Bundan dolayı da kendisine gerçekten teşekkür ediyorum. Elbette ki tabii doktorluk mesleği hakikaten liyakat ister, özveri ister, ahde vefa ister. En doğru yolu gösterdiği için doktorum e, Rıza Semai Bey'e e, teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri değerli dostlarımız Türkiye'nin neresinden, dünyanın neresinden, e, İran'dan, Van'dan, İstanbul'dan, nereden olursanız olun kendinizi Rıza Semai Bey'e gerçekten teslim edebilirsiniz. En doğrusunu, en e, doğru bilgiyi kendisinden alabilirsiniz diyoruz. Saç konusunda, güzellik konusunda yine bayanların da aynı zamanda e, Rıza Semai hocama danışabilirler. İyi bir danışman olduğunu düşünüyorum. İyi bir doktor olduğunu düşünüyorum. Ben şu anda çok mutluyum. İnşallah sizler de mutlu olacaksınız benim gibi. Ben şu an keyifliyim. Kendisiyle tanışıklı olmamdan dolayı da keyif aldım. İnşallah bundan sonra da e, kendisinden e, inanılmaz derecede şifa alacağımı, tedavi göreceğime yüzde yüz eminim. Şimdilik ne yapıyoruz? Diğer katları, diğer yerleri de değerli hocamla beraber tanıtıyoruz inşallah. Değerli hocam çok teşekkür ederim şimdilik.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olasınız.
Eyvallah.
Sağ olun. Sağ olasınız.
Eyvallah, sağ olun. Evet değerli dostlar, Alma Kliniği sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, gayet böyle e, müşterisi bol olan böyle güzel bir klinik. Hakikaten gördüğünüz gibi değerli dostlarımız. Evet.
Evet değerli dostlar, görüyorsunuz. Yine burada kliniğin müşterileri aynı zamanda. Evet. Burada hastalarımız aynı zamanda tedavi ediliyor. Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Burada dikim olayını aynı zamanda gerçekleştiriyorlar. Tebrik ediyoruz. Maşallah. Gayet böyle sakin.
Çok yakın geçti, çok yakın geçti. Tamam.
Evet. Tebrik ediyoruz. Evet, saç köklerini almışlar. Aynı zamanda saç köklerini muhteşem bir şekilde ekiyorlar aynı zamanda değerli dostlarımız. Tebrik ediyoruz. Helal olsun. Kolay gelsin.
Hı hı.
Evet. Ben çok kıymetli, çok değerli hocama teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Ee, başarılar diliyorum gerçekten. Ee, güzel bir klinik, müşterisi bol olan bir klinik.
Teşekkür ederim.
Gerçekten sizler de en doğru bilgileri en güzel bir şekilde hastalarınıza e, izah ediyorsunuz. Güzel bir şekilde yönlendiriyorsunuz ve de Alma Kliniği gerçekten çok beğendim ve de sizlere de e, aynı zamanda çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Değerli hocam, e, Sanay Bey, Rıza Bey, ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasınız. Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Evet değerli dostlarımız, sizleri bu güzel kliniğe bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Alma Klinik'te kalın değerli dostlarımız. Evet, el sallamayı şimdi yap. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederiz.
Değil mi? Değil mi?
Eyvallah. Gördüğünüz gibi müşterileri hakikaten çok cana yakın müşterileri var. Benim de güzel dostum var burada. Beraber geldik. Hakikaten tebrik ediyoruz Alma Kliniği. Evet, merhaba. Selam.
Evet, salam.
Saç yaptırıyorsun.
Bəli. Evet, evet.
Memnun musun?
Çox məmnunum.
Çok memnunsun.
Bəli.
Zaten yüzünün gülüşünden belli. Çok memnunsun.
Mersi çox. Mersi, mersi.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Təşəkkür ediyorum mən də.
Hayırlı olsun, hayırlısı olsun inşallah.
Yani mənə təşəkkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ediyorum. İsim neydi?
Ercan. Adın, adın.
He?
Adım Vahid.
Vahit. Memnun oldum Vahit Bey.
Xahiş edirəm.
Görüşürüz.
Çox məmnunum.
Bay bay.
Mersi.
Merhaba. Nasılsınız? Alma Klinik'te çalışıyorsunuz. Memnun musunuz?
Çok memnunum.
Ben de sizlerden memnun kaldım. Sen nereye diyorsun kız? Merhaba.
Buradan memnunsun.
Yes, yes.
Yes, yes. Teşekkür ederiz. Sizler memnun musunuz? Merhaba.
Merhaba.
Sizleri tanıyalım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
<laughs> İyiyim efendim, mersi.
Maşallah. Burada çalışıyorsun.
Evet.
Kaç senedir?
Ee, biri.
Bir yıl. Maşallah. Tebrik ederim. Memnunsun.
Memnunum elbette.
Eyvallah. Sağ olun. Merhaba. Çok teşekkür ederim. Sağ olun güzel insan. Sen nasılsın? İyisin. Hey maşallah. Gözler maşallah yemyeşil. Sen çok güzelsin. Ee, memnun musun buradan?
Evet, harika.
Harika bir klinik. Alma Klinik. Tebrik ediyoruz. Hayırlı günler, hayırlı çalışmalar diliyorum sizlere. Eyvallah. Evet, görüyorsunuz değerli dostlar. Gerçekten burada sımsıcacık bir ortam var. Sımsıcacık bir ortamda bu güzel insanlar sizlere hizmet etmek için can yürek olmuşlar. Aynı zamanda gelin Alma Kliniğe, burada en güzel hizmeti almak için burayı sizleri bekliyoruz değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Alma Klinik'te kalın değerli dostlarımız. Nereye gidiyorsun? Çektim bile. Nereye gidiyorsun? <laughs> Gel buraya gel. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir klinik değerli dostlarımız. Hakikaten burada. Tabii burası değerli hocam kaç katlı burası?
Kaç kat? Ee, altı kat.
Altı kat.
Altı kat.
Çok güzel. Büyük bir klinik gerçekten.
Evet.
Tebrizlerin aynı zamanda hem güzellik salonu hem de saç ekim merkezi aynı zamanda. Sizleri kutluyorum. Çok değerli, çok kıymetli Rıza Sinayi hocam, değerli doktorum Semai hocam.
Teşekkür ederiz.
Ee, bizim de bu kadar dilimiz sürsün değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Evet, görüyorsunuz değerli dostlarımız.
Olur.
Arması Alma Klinik ve çok kıymetli, çok değerli hocamı kutluyorum. Bu güzel çalışmalarından dolayı sağ olsunlar, var olsunlar. Eyvallah.